Bu çiçekle birlikte meyve yiyeceğiz. Daha da ilk olacak. <laughs> Belgelemiş olacağız ilkimizi. Ben de çok şaşkınım. Ağaç mevsimi şaşırdı. Hani Bolu için olmayacak bir şey gerçekten. Uzmanlar bunun için daha ciddi şeyler söyleyecektir ama bana göre bu ağaç diyor ki küresel ısınma dediğiniz şey benim diyor. İşte bakın ben etkilendim, mevsim bile şaşırdım diyor. Bu bakımdan gerçekten değeri olan bir durum. Belki de çok kısa zamanda solacak. Belki de akşam soğuk bunu yakacak. Ama bana göre küresel ısınmanın sonucu olarak ağacımız mevsimi şaşırdı. Baharı yaşatıyor bize bahçemizde.
Ben ilk defa böyle bir tabiat olayıyla karşılaşıyorum. Siz karşılaştınız mı?
Hayır, benim de ilk ve bundan sonra bu çiçekle birlikte meyve yiyeceğiz. Daha da ilk olacak. <laughs> Belgelemiş olacağız ilkimizi.
Evet, şu anda Bolu'da ilginç bir olaya rast geldik. Bir hocamızın bahçesinde döngel ağacı var. Döngel ağacının çiçek açtığını görüyoruz. Biz de şaşkınız. Hocam çok gerçekten çok enteresan bir olay.
Evet, evet.
Yani doğanın dengesinin bozulduğu resmen ortaya çıkmış burada.
Evet, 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 aynen. Aynen.
Yani
Kasım, 11 Kasım. Ya 11 Kasım burada suların donduğu, dün akşam eksi 6 dereceye indiği, tabii.
hı. Toprağın üst sıcaklığı -6'ya çıkmış.
Tabii, tabii, evet, aynen.
Meteorolojiden aldığımız bilgi oydu.
Evet.
Gece de -2'ymiş ama meteoroloji diyor ki toprak sıcaklığının üst seviyesi -6.
Evet. Evet.
-6'da bu açması enteresan.
Enteresan gerçekten ve çiçek solmuş da değil, canlı.
Evet.
Bu çok ilginç gerçekten.
Vallahi tıp bilim adamları buna ne diyecek ben merakla bekliyorum yani buna bir açıklama gelirse.
Mutlaka bir açıklamaları vardır ama işte söylediğim gibi mevsimi ağaç, bitkilerin mevsimi şaşırdığını düşünüyorum ben. İşte küresel ısınma denen şey bu olsa gerek. Çünkü cebimde bunu açıklayacak başka bir bilgi yok.
Evet.